Merhaba sevgili Hepsi T V izleyicileri. Bu bölümde sizlere evde bulunduğumuz şu zamanlarda nasıl daha fazla keyifli zaman geçirebiliriz, bu konu hakkında bazı teknolojik ipuçlarıyla karşınızda olacağız. Evde keyifli zaman geçirebilmek için ses ve görüntü sistemleri konusunda bazı tavsiyelerimiz olacak. Önce ses kısmından başlayalım. Bu arada iki tane ürün var. Bu ürünü videonun ilerleyen dakikalarında kutusundan çıkartacağız ve hangi özellikleri öne çıkıyor onlara da yakından bakacağız. Şimdi yeniden dönelim ses kısmına. Bir televizyon var arkamda. Bu televizyonların sesleri bazen bazı kullanıcılar için yeterli gelmeyebilir. Evde daha keyifli zaman geçirmek isteyen, izlediği filmden, dinlediği şarkıdan çok daha fazla performans isteyen kişiler için televizyondaki dahili ses ünitesine ek olarak bir soundbar kesinlikle çok iyi bir seçenek olabilir. Peki bir soundbar aldığınız zaman gerçekten çok fazla bir alana ihtiyacınız var mı? Cevap hayır. Artık o kadar iyi tasarımlara sahip ve gerçekten varlığı yokluğu belli olmayan muhteşem soundbarlar var. Bu soundbarlar hem az yer kaplıyor hem de sahip olduğu teknolojilerle beraber gerçekten çok iyi ses verebiliyorlar. Bu arada merak edilen bir diğer konu var. Tamam, biz televizyonu bir soundbar aldık. Nereye takacağız? Altında işte şurada bir sehpa var. Sehpanın üzerinde durabiliyor. Tamam, çok güzel. Televizyonun sesini oradan dinliyoruz. Peki ben televizyonu kullanmadığım zaman soundbar'dan müzik dinleyebilir miyim? Cevap evet. Çünkü Bluetooth teknolojisini de destekleyen bu cihazlara akıllı telefonunuzda bağlayarak onu sadece bir hoparlör gibi de kullanabiliyorsunuz. Hazır Bluetooth'tan bahsetmişken geçelim Bluetooth hoparlörlere. Şimdi Bluetooth hoparlörlerin şöyle bir avantajı var. Dilediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Yani evin salonundasınız ama mutfakta bir işiniz var. Bluetooth hoparlörü alıyorsunuz. Mutfakta yemeğinizi yaparken veya yemek yerken ses keyfini orada da devam ettirebilirsiniz. Hatta su geçirmeyen Bluetooth hoparlörleri duşa götürenler bile var. Tamamen tercih sizin. Şimdi yeniden dönelim salona. Neden? Çünkü televizyonumuz, en büyük ekranlı televizyonumuz genelde salonda oluyor. Eğlencenin dibine vurabilmek için salonumuzda kullanabileceğimiz ev eğlence sistemleri var. Ev eğlence sistemleri bir oynatıcı barındırıyor, aynı zamanda bir hoparlör seti de barındırıyor. Eğer salonunuz, eviniz buna müsaitse kesinlikle bu ev eğlence sistemlerine de bakmanızda fayda var. Hatta bu o kadar büyük bir keyif ki işte koltuğunuz şu tarafta, televizyona buradan bakıyorsunuz.
Diyorsunuz ki arka tarafta iki tane hoparlör olsun, ön tarafta iki tane hoparlör olsun. Sonra filmi bir açıyorsunuz. Filmin içerisinden bir efekt başlıyor. Ses buradan geliyor, şu tarafa gidiyor. Gerçekten çok keyifli sistemler. Mutlaka imkanı olanlara tavsiye ediyoruz. Türkiye halen dünyanın en çok televizyon izleyen ülkelerinden bir tanesi. Şimdi madem durum böyle, o zaman şu televizyon işine yeniden bir bakmakta fayda var. Çünkü televizyonlar gerçekten sahip olduğu teknolojileriyle inanılmaz seviyelere geldiler. Öyle ki bazı akıllı televizyonların sahip olduğu yetenekler sizi herhangi bir şeye ihtiyaç bırakmadan sadece internete bağladığınızda müthiş bir platforma dönüşebiliyor. Tam televizyonlardan bahsetmişken bir de ipucu vermiş olalım. Şimdi televizyonu birçok kişi kullanıyor. Mesela film izlerken birçok kişi televizyonun sinema moduna geçmeyi pek akıl edemiyor. Eğer siz de zamanı çok daha keyifli hale getirmek istiyorsanız mutlaka televizyonunuzun teknik yeteneklerini şöyle bir gözden geçirin. Eğer teknik özellikler pek yeterli değil gibi geliyorsa da hepsiburada nokta com'daki yeni televizyon seçeneklerine mutlaka bakın. Evde kaldığımız şu günlerde televizyonu kullanabileceğimiz bambaşka bir alan daha var. O da iş. Nasıl yani? Bir dizüstü bilgisayarımız var. Bir dizüstü bilgisayara monitör bağlamayı biliyorduk. Ne yapıyor monitör? Daha büyük bir ekran bizlere sunuyor ve biz bu sayede içeriye çok daha büyük bir pencereden bakabiliyorduk. Peki bu içeriği devasa bir pencereye taşımaya ne dersiniz? Televizyondan bahsediyorum tabii ki. Bir H D M I kablo sayesinde dizüstü bilgisayarınızın görüntüsünü televizyonunuza aktarabiliyorsunuz ve o devasa ekran bu sefer sizin monitörünüz oluyor. Şimdi hep televizyondan bahsettik. Aslında telefonların ve tabletlerin ekranları da eskisi gibi küçük değil, büyük ekranlara sahipler. Şimdi madem büyük ekran var, bu sefer sesi ne yapacağız? Çünkü ev dediğimiz ortamda artık daha kalabalık yaşıyoruz. Yani gündüz saatlerinde daha önceden belki pek evde olmuyorduk ama içinde bulunduğumuz şu günlerde ailenin bütün üyeleri şu anda evin içerisinde. Peki özel alan olarak adlandırdığımız bu kısmı her birey nasıl oluşturacak? Aslında kolay. İşte bir cep telefonu ya da bir tablet. Oldukça büyük ekranları var artık ve ekran teknolojileri gerçekten iyileşti, gelişti. Ses işini nasıl yapacağız? İşte bu görmüş olduğunuz iki tane arkadaşım var. Çok fazla seçenek de var. Bunlar Bluetooth üzerinden cihazlara bağlandığı için kendi ekosisteminizi oluşturabiliyorsunuz. Yani görüntü çok başarılı. Bluetooth hoparlör sayesinde ses de artık çok başarılı. Mesela bizim evimizde iki tane bebek var. O bebekler uyurken biz çok yüksek sesle Televizyon izleyemeyiz. Ama birçok insan şunu bilmiyor. Diyelim ki şu anda burada Philips'in bir de J B L'in iki tane kulaklığı var. Bu kulaklıklar Bluetooth teknolojisiyle bağlanabiliyor. Televizyondaki o devasa görüntüyü kaçırmadan bu kulaklıklar sayesinde televizyonun sesini de yine kulaklıklar üzerinden dinleyebiliyorsunuz. Bunun için televizyonun ayarlar kısmına geldiğinizde ses çıkış seçenekleri arasında Bluetooth'u seçmek, daha sonrasında da bu cihazlarla eşleştirmeniz yeterli. Bu sayede ne oluyor? Bebekleri ya da evin herhangi bir bireyini rahatsız etmeden bu dev ekranda hem içeriğinizi izliyorsunuz hem de sessiz bir ortamda izletmiş oluyorsunuz. Evi daha da eğlenceli hale getiren cihazlardan bir tanesi de medya oynatıcı. Şöyle ki birçok kişinin evinde ciddi bir arşiv var. Bu arşivler D V D olabiliyor, Blu-ray olabiliyor ya da U S B bellek bile takılabiliyor. Şimdi bu arşivler içerisinden, bahsettiğim U S B bellekler içerisinde sizin anılarınız da olabilir, düğün olabilir, nişan olabilir. Medya oynatıcılar bu sefer televizyona bu imkanı sağlayabiliyor. O zaman televizyonunuz akıllı olmasa bile, sadece devasa ekran olan basit bir televizyon olsa bile bu sefer medya oynatıcının yetenekleriyle artık daha özgür olabiliyorsunuz. Yüksek kalitedeki içerikleri ekrana yansıtabiliyorsunuz. Tam bu esnada birkaç tane üründen daha bahsetsem iyi olur. Onlardan bir tanesi Apple T V. Apple ürünlerini çok seviyorsanız, yani bir MacBook'unuz varsa, bir iPhone'unuz, bir iPad'iniz varsa evinizin içerisinde televizyonunuza bağlayacağınız mutlaka bir Apple T V'de olmasını öneriyoruz. Apple T V'yi bağladığımız zaman ne oluyor? Az önce söyledim. Bir dizüstü bilgisayarın görüntüsünü H D M I kabloyla televizyona aktarabiliyorsunuz. Eğer Apple T V'niz varsa bu sefer H D M I'ye gerek kalmadan, bir kabloya gerek kalmadan doğrudan kablosuz olarak bu görüntüyü aktarabiliyorsunuz. Sadece dizüstü bilgisayar da değil, bu bir tablet de olabilir, bir iPhone da olabilir. Apple T V'nin içerisinde bulunan platformdaki birçok uygulama zaten sizi bambaşka bir evrene taşımış olacak. Özellikle oyunlar, film ve dizi platformları gibi birçok platform var. Blue T V'de bunlardan bir tanesi. Blue T V ile alakalı ilerleyen dakikalarda çok güzel şeyler söyleyeceğim. Tabii ben Apple T V'den bahsettim. İşin bir de Android tarafı var. Yani Apple T V'de bahsedilen bu yetenekleri Android telefon kullanıcıları yapamayacak mı? Hayır, öyle bir durum yok. Bunların neredeyse birebir aynısını Android kullanıcıları da yapabiliyor. Hatta özgürlük alanı biraz daha fazla bile olabilir. Şimdi bunun için kullanabileceğiniz birçok ürün var. Bu ürünleri yine hepsiburada nokta com'dan bulabilirsiniz.
Az önce bahsettiğim kablosuz bir görüntü aktarma, hatta bu cihaz içerisine yükleyebileceğiniz uygulamalar, hatta bu cihaza bağlayabileceğiniz klavye gibi birçok aksesuarla televizyonunuzu çok daha yetenekli hale getirebiliyorsunuz. Gerçekten bu çok önemli. Eğer evinizde bir televizyonunuz var, gönül ister ki yepyeni akıllı özelliklere sahip bir televizyon alalım. Ama eğer bütçeniz yoksa bu sefer ne yapabilirsiniz? Televizyon durabilir. Bir Apple T V ya da Android Box satın alarak televizyonunuzu, akıllı olmayan televizyonunuzu akıllı hale getirebilirsiniz. Şimdi gelelim Blue T V'ye. Blue T V gerçekten çok başarılı bir platform. Hatta önümüzdeki günlerde kendisinden çok daha fazla bahsettirecek gibi görünüyor. İçerisinde harika yapımlar var. Şimdi hepsiburada nokta com üzerinden üç, altı ya da on iki aylık abonelik kodu satın alabiliyorsunuz ve bunu gerçekten çok uygun şartlarda alabiliyorsunuz. Yerli ve yabancı dizileri cep telefonunuz, tabletiniz ya da akıllı televizyon üzerinden kolayca reklamsız, bölünmeden tek parçada bu içerikleri izleyebiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir keyif. Peki Blue T V'de hangi içerikler var diye soracak olursanız birkaç tane yapım söyleyeceğim ve gerçekten çok şaşıracaksınız. Benim de çok severek takip ettiğim yapımlar. Bunlar arasında Sokağın Çocukları, Behzat Ç, Bozkır, sıfır bir gibi yerli yapımlar var. Bu arada Alef diye bir yeni dizi de başlıyor. Kenan İmirzalıoğlu'nun başrolde olduğu bir dizi sadece Blue T V'de reklamsız tek parça izlenebilecek. Şimdi bunlar yerli yapımlardı. Bir de tüm dünyada çok sevilen bazı içerikler var. Onlar arasında Vikingler var. Vikinglerle beraber The Handmaid's Tale var, Shameless var, The Walking Dead de bu içerikler arasında. Çok kaliteli bir şekilde yüksek çözünürlükle izleyebiliyorsunuz. Evimizdeki zamanı daha eğlenceli hale getirebilmek için benim önerilerim şimdilik bu kadardı. Ama videomuz bitmiyor. Çünkü videonun başında dedim ki bu iki arkadaşı kutusundan çıkartacağız ve hangi özellikleri öne çıkıyor ona bakacağız dedik. Dilerseniz bu kısma geçelim. Kutusundan çıkartacağımız ilk ürünümüz Philips'in Buds Plus adındaki bu model. Gerçekten fiyatı çok uygun. Hatta bu teknolojilere sahip olan belki de alabileceğiniz en iyi fiyatlı modellerden bir tanesi olabilir. Birazdan açacağımız diğer kutuda teknik özellikler biraz daha fazla. O nedenle bunun fiyatından biraz daha yüksek bir fiyatla karşılaşacağız. Peki uygun fiyatlı olan Philips'in bu kulaklığı bize neler sunuyor? Dilerseniz kutusundan çıkartalım.
Ve kulaklığımız hazır. Şu anda kulaklığın oldukça hafif olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bir şarj girişi var. Kutunun içerisinden bir tane de micro U S B şarj kablosu çıktı. Tam dolu bir şarjla beraber bu kulaklığı siz on iki saat boyunca kullanabiliyorsunuz. Yani on iki saat boyunca kablosuz müziğin ya da filmin keyfini çıkartabilirsiniz. Çok hafif olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum ki böyle kulaklıklarda hafiflik gerçekten aranılan ve istenilen bir özellik. Bununla beraber zaten ürünün adı Bass Plus. Müziklerden almak istediğiniz bas performansını sizlere verebilen güzel bir kulaklık. Üzerindeki tuşlara bakacak olursak şurada sesi yükselten ve alçaltan bir buton görüyoruz. Ortadaki butonda şarkıyı kontrol etmenizi sağlıyor. Şuradaki Bluetooth ikonuna basılı tuttuğunuzda uzun süre bir Bluetooth aygıtına bağlayabiliyorsunuz. Tekrar hatırlatıyorum, bu cihazı sadece telefon, tablet ya da bilgisayar için değil, aynı zamanda televizyon için de kullanabilirsiniz. Çünkü birçok televizyonun da Bluetooth bağlantısı var. Burada da bir ufak delik görüyorsunuz. O mikrofon. Bu aynı zamanda çağrıları da bu kulaklık üzerinden almanızı sağlıyor. Hemen şurada da bir açma kapama butonu görüyoruz. Onun dışında başka bir buton bulunmuyor. Son olarak söylemem gereken bir şey de kulaklığı saklarken şu şekilde tam olarak düz bir pozisyona getirebiliyor olmanız. Bu da ergonomi açısından güzel düşünülmüş bir fikir diyebiliriz. Şimdi de geldik Active Noise Cancelling, yani dışarıdaki gürültüyü yok eden bir kulaklığı kutusundan çıkartmaya. J B L'in çok başarılı bir kulaklığı bu. Gerçekten çok fazla yeteneği var. Bu kulaklığı da kutusundan çıkartalım. Ve kulaklığımız hazır. Görmüş olduğunuz J B L'in bu kulaklığı tasarımıyla da fark yaratıyor. Gerçekten başarılı bir tasarıma sahip. Bir de rengi oldukça güzel. Son zamanlarda bu renkler çok daha tercih ediliyor. Çünkü sokakta artık bu kulaklıkları sadece bir kulaklık olarak değil, aynı zamanda aksesuar olarak da kullandığımızı unutmayın. Modanın bir parçası oldular. O nedenle böyle göz alıcı renkler daha çok tercih edilmeye başlandı. Bu kulaklığın bir önceki kulaklığa göre buradaki süngerlerinin biraz daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki büyük süngerler sizin kulağınızı çok daha rahat ettirecek gibi görünüyor. Şuradaki yumuşak yapıda başınızı ağrıtmayacak. Peki buradaki butonlar arasında neler var? Onlara bakalım. Az önce Philips'in kulaklığına benzer tasarımda bir tuş yerleştirme düzenini burada da görüyoruz. Sesi yükseltiyor, sesi alçaltıyor. Burada da şarkıları kontrol edebileceğiniz Buton var. Şurada bir üç nokta beş milimetrelik giriş var. Bu ne anlama geliyor? Aslında sadece kablosuz değil, kablolu da tercih edebilirsiniz. Böyle bir durum da söz konusu. Zaten kutunun içerisinden şöyle bir kablo çıkıyor. Bu arada kablonun rengi de kulaklıkla aynı. Bu da yine hoş düşünülmüş detaylardan bir tanesi. Hemen şu tarafta böyle farklı tasarımda buton görüyoruz. Bu buton ne anlama geliyor? Active Noise Cancelling, yani dışarıdaki gürültüyü bir anda yok ediyor. Nasıl yok ediyor? Ters bir frekans oluşturuyor ve bir anda o gürültüyü sizlere ulaştırmıyor. Bu gerçekten çok başarılı ve sizi bir kütüphane ortamına sokabiliyor. Hangi şartlarda olursa olsun. Bununla beraber bir de açma kapama butonunu görüyoruz ve şurada da mikrofonu görüyoruz. Tıpkı Philips'te olduğu gibi diğer tarafta herhangi bir buton bulunmuyor. Bu arada buradaki yapı hareket edebiliyor. Bu yapının hareket edebiliyor olması sizi hem bu kulaklığı taşırken hem de hareket ederken oldukça rahatlatacak gibi görünüyor. Kutudan çıkarttığımız iki tane kulaklığa veda ediyoruz. Geldik bir videonun daha sonuna. Sevgili Hepsi T V izleyicileri, bu ürünler hakkında bilgi almak için açıklama sayfasında bulunan linklere tıklayabilirsiniz. Ürünler hakkında merak ettiğiniz, sadece ürünler de değil, teknolojiler hakkında merak ettiğiniz konular olursa aşağıdaki yorum kısmına yazmayı unutmayın. Shift Delete Net editörleri bu yorumlar kısmında da sizin sorularınızı cevaplamaya çalışacak. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşlandıysanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hepsi T V'nin YouTube kanalına abone değilseniz aşağıdaki butonlar sayesinde abone olabilirsiniz. Yeni videodan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.